Bu mücadelesini ekrana getirmek üzere sözü muhabir arkadaşımız Mikail Kurban'a bırakalım. O da sahada hemen bizi bekliyor zaten. Mikail, seni dinliyoruz.
Evet, onlar yolların kahramanları. Yazın yirmi derecelik sıcaklıklarda asfalt çalışmalarına katılıyorlar. Kışınsa sıfırın altında yirmi beş derecelik hava sıcaklığında karla mücadele çalışması yapıyorlar. Bizler şu anda T R T Haber ekibi olarak Erzurum'un Erzurum'a yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan Konaklı mahallesindeyiz. Tabii bu noktada karla mücadele çalışmaları sürüyor. Şu anda kameraman arkadaşım Zafer Kumru ekranlara getirecek. Tabii iki bin yirmi üç yılını uğurladığımız iki bin yirmi dört yılına merhaba dediğimiz şu dakika itibariyle karla mücadele ekipleri de sahadalar ve görev başındalar. Vatandaşların rahat, kesintisiz ulaşım sağlaması için canla başla mücadele ediyorlar. Tabii ailelerinden uzaktalar. Onlar da bu noktada tabii Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı karla mücadele ekipleri yedi yirmi dört kesintisiz vatandaşların ulaşım sağlaması için görevlerini aksatmaksızın çalışıyorlar. Şu anda ekranlara gelen görüntüyü görüyorsunuz. Önde kepçe, hemen arkada greyderle birlikte karla mücadele çalışması bu noktada yoğun bir şekilde sürüyor ki bulunduğumuz nokta yaklaşık üç bin rakım ve yer yer bir buçuk iki metreye varan kar kalınlığı var ve bu kar kalınlığında özellikle kapalı olan yollarda açılması için, o yolların açılması için ekipler canla başla mücadele ediyorlar. Tabii soğukta bir havanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada sıfırın altında on beş derecelik bir hava sıcaklığı var şu an. Gerçekten bulunduğumuz rakımın yükseklik itibariyle de e, oldukça soğuk. Gördüğünüz gibi metrelerce kar var ve iki bin yirmi dört yılında işte bu karla mücadele ekipleri de merhaba diyorlar ve bu noktada çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Tabii Erzurum Büyükşehir Belediyesi ekipleri de onları bugünün de yalnız bırakmıyor. Yeni yıla merhaba derken onlar da bu noktada e, tabii soğuklardan dolayı gelen çalışan ekiplere de bir ikramlarda bulunacak. Son olarak o ikramı da ekranlara getirelim. Şu anda tabii soğuk var. Bu soğuklarda helva ikram edilecek ki onların da içleri ısınsın. T R T Haber ekranlarında bu ekibin, karla mücadele ekibin çalışmasını ekranlara getiriyoruz efendim. Yeni yıla da böyle çalışarak giriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bizler de şu an karla mücadele ekibi olarak yedi yirmi dört esasına uygun bir şekilde sahada arkadaşlarımızın yanındayız. Arkadaşlar hem çalıştıkları için hem de hava şartları malum soğuk olduğu için bir nebze de olsun yüreklerine dokunmak için bizler de yanlarındayız. İşte helva ikram ederekten yanlarında olduğumuzu belirtip biraz da sıcak bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Efendim bayağı da bir kar var gördüğümüz gibi. Tabii geçtiğimiz günlerde de yoğun bir kar yağışı olmuştu Erzurum'da.
Evet.
yedi yirmi dört aralıksız sürüyor değil mi?
Kesinlikle yedi yirmi dört aralıksız devam ediyor kar çalışmamız. Çünkü bizler sahada olmazsak herkes sıkıntı çeker. Biz de işimizin başında onlarla birlikte yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin sizlere.
Rica ederim. Sağ olun.
Evet, T R T Haber ekibi olarak iki bin yirmi dört yılına e, karla mücadele ekipleriyle beraber girdik diyelim ve yeni yılın herkese hayırlar getirmesini dileyerek söz tekrar merkeze bırakalım.
Sözü